Soğuk hava deposundan kim sorumlu? Görevli kim?
Kimsecikler yok Zeyn. Gidelim buradan.
Bu gerçekten çok büyük bir sorumsuzluk. Soğuk hava deposunun kapısını açık bırakmak da ne demek? Sorumluları uyaracağım.
Zeyn. Ne oldu?
Bu kapı nasıl kapanmış olabilir? Kimse var mı? Hey!
A, a, anahtarı var mı bunun?
Bu deponun kapısı şifrelidir. Bunu da sadece mutfak personeli bilir.
Yardım edin!
Telefon da çekmiyor ki.
O zaman buradan nasıl çıkacağız?
Bir yol bulmak zorundayız. Ben gidip bir çıkış bulmaya çalışacağım. Başka bir çıkış yok. Varsa da ben bulamadım. Hey! Ne diye beni takip ediyorsun?
Ne yani? Kapının kapanmasından ben mi sorumluyum?
Dışarıda bekleseydin kapıyı kapatan kişiye engel olabilirdin. Ama sokak köpekleri gibi peşimden içeri girdin.
Abartma canım. Seni takip etmek gibi bir niyetim yoktu. Alia Bhatt'ın geleceği kesinleştiğinden beri aklın başında değilmiş gibi davranıyorsun. Gözün başka bir şey görmüyor. Canıma değsin. Burada biraz benimle kalırsan Alia Bhatt'ı tamamen unutmuş olursun. Bu da başka kızları düşündüğün için ceza olsun.
Sen de başkasının kılığına girip kocanın sadakatini sınamaya kalktın. Bu da senin cezan olsun.
Allah'ım, burası gerçekten çok soğuk.
Dayısının yeğeni. Burası soğuk hava deposu. O yüzden soğuk olması gerekir. Al. Giy şunu.
Soğuktan donuyorsun. Sen giy.
Ceket bu soğuk ortamda çok fazla bir şey değiştirmez zaten. Belli olmaz. Hapşırığıma iyi gelir belki. Sen giy.
Hayır, ceketini giymek istemiyorum. Sen giy.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही। इश्क है।
Beintehaa, beintehaa.